Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle e, C S G O oynuyoruz. Silah yarışındayız. Ay, silah yarışı diyorum. Ölüm maçındayız. E, bugün gene tekim abi. Sen ne yapıyorsun lan köylü? Abi oyunun sesi çok mu açık? Yüzde bir herhalde herhalde. Sen kardeş böyle bakayım.
Wait your spawn, bitch.
Ne diyorsun lan? Trek. Biri ağzına verirler böyle adam. O bizim karşı takımdan sandım.
T'es plutôt chaud, mec.
Ya bir susar mısın arkadaşım? Allah korktum mu? Seçkin yapın diyorsun. Avuk abi efsanedir ya. Birinin ağzına sıçıyor şu arkadaş. Abi gene mi? Ölmüyor. Abi. <laughs> Abi bu ne ya? Abi. Abi bir mi oldu ya? Geçenki videoda da aynısı oldu. Neyse bir elde atayım arkadaşlar. Her türlü atacağız zaten. Lastik yan coştu zaten. Baksana. Allah aşkına susar mısın? Şu arkadaş çok konuşuyor. İletişimi engelliyoruz abi. Lastik. Yapamadım ya. üç dört üç gündür video gelmiyor arkadaşlar. Yani bundan dolayı sizlerden özür dileriz. Ee, biz de arada yoğun oluyoruz. Yani ödevler falan verdi on beş tatilde. Teröriste geç abi. A K kırk yediciyiz. Şöyle güzel bir tekli silah gelseydi abi iyi olur diye. Hediye böyle verseler de. Abi adamın üstüne bir tane şarjör. Allah belanı. Abi adamlar bizden sanıyorum, bu ne? Sen böyle bakayım kardeş. Ulan adam oraya saklanmış ya.
Ağzına verirler böyle. Kardeş. Abi pompalı silahını hiç sevmiyorum ya. Ama arada tek attı oluyor. Yani hakkını yemeyelim de. Kim atıyor ya? Köylü. Ah be. Lan orada abi pompalı silah alacaktı var ya. Şuradan gidelim var. <laughs> Ya. Abi şu Deagle çok süper bir silah ya. Abi sende ne var ya? Colt mu var? Öl artık. Öl, öl ya. Öl ya. Tyler Sweet mi? Tövbe tövbe. Akşam akşamdan zorla küfür istiyorlar yemin ediyorum ya. Katliam çıkardı. Katliamcı. Yemin ediyorum katliam çıkardım. Çok fenayımdır. Katliam çıkarmakta. Gel lan gel. Yemedi. Aa, adam yukarıda. Abi öbürü geliyor arkadan vuruyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kiminiz arkadan vuruyor. Kiminiz önden vuruyor. Ya. Arkacılık çok iyi bir şey sanki. Pusacağım burada. Adam biliyor abi oraya pusacağım. Nerede lan tırrek? Ben kaçıyorum abi. Deldim beynini. Beyin delici. Abi. Abi ne yaptım ben? Abi şu an. Çek A W P abi. Hadi bakalım gençler. Hemen hemen vur. Gavat ya. Lan. Troll müsün abi sen? He? Orada birinin ağzını sıçtı.
Abi. Yeter ya. Abi yeter. Yeter vallahi kendimi asacağım şimdi. Vallahi billahi asacağım kendimi. Orada şurada bir adam var. Bunun ağzına sıçtım. Abi sen ne sen hayırdır lan? Ha, adam olacağınız. Deagle'ım var diye artistik yapıyorsunuz millete. Lan P doksanın şarjı üstüne boşalttı. Burada birinin ağzına sıçtı lan. Silah çok güzel ya. Sevdim abi. Kaç. Oo, fena vurdum lan. Efsaneyim. Aha buna da vurdum bir tane. Çok efsaneyimdir hani. Oho. Ne oluyor lan? Abi şu elli dört dakika var. Ulan bu elde de beni çıldırttınız ya. Ama az önce üçlü kili fena aldım ha. İkisini de tek silah alalım. Abi, abi adam, ben bir şey demiyorum. Neyle ateş etti lan o? Beyin deliciyiz oğlum. Ha, hayır. Sen nereden gördün abi beni orada olduğunu? Ha? Trek. Abi hasar adam ağzıma sıçmış ya. Abi siz troll müsünüz?
Abi adamı alamadım, alamadım. Abi bunlar kaç kişi? Sonra üçüncülüğü oynuyoruz abi. Yeter. Coşalım artık. Yukarılara doğru tırmanalım abi, yeter ya. Lan köylü. Bıçak mı attı lan o? Allah bıçak attı sandım o. Adam <laughs> bıçak attı sandım ya. Abi bugün bana ne oluyor? Niye oynayamıyoruz? Sıçarlar ağzına. <laughs> Ama ilk baştaki adamı iyi vurdum o. Ne oldu abi? Şu pompalılar da abi mermi gidene kadar zaten ağzımıza sıçar. Silah değiştirme olsa da. Ah. Bıçak yedik. Aldınız mı? Adam bıçağı çıkardığı gibi yüzüme bastı. Abi adamlar ne güzel silahları var ya. Fakırız fakir. Allah belanızı versin sizi. Ne zaman bitecek şu el ya? Daha çok rezil olmuyorum abi. Bu ne ya? Aa, bıçak atacağım. Gel la buraya. Gel ağzına sıçtım. Bıçak. Bıçak şov yaptım. Sıçıyorlar abi. İyi bıçak vurdum ha. Ben de vurayım bir tane. Do. Za. Oho. Bıçak şov. İkili bıçak atınca ben. Aa, fena bıçak vurdum ha. Vay anasını be.
Onun ağzına sıçtı o. Buradan kesin adam gelecek. Kesin buradan adam gelecek ha. Allah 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 Allah. Pink girdi. Zaten el bitti. Kaçıncı da abi? Normal yani. Uf. Neyse. Eh, hadi bakalım. Hediye vereceksin. Verme zaten. Vermezsen verme. Neyse arkadaşlar, bir C S G O videosuyla karşınızdaydık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.